Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, bilgisayar destekli tasarım, Computer Aided Design'dan bahsettik. Onun devamı olarak e, bilgisayar destekli üretim, yani Computer Aided Manufacture, yani bilgisayar destekli manufacture, imalat ya da üretim anlamına geliyor. İmalat, üretim, bu iki kelime de kullanılıyor. Şimdi bizim e, şöyle söyleyelim, olaya bir genel olarak C A M programları şeklinde bakacağız. Bir de e, bizim okullarımızda e, söylemiştik, e, C N C yerine e, üç boyutlu yazıcılar e, daha uygun maliyetli, işte az yer kaplayan okullar için e, eğitim amaçlı daha uygun olduğunu düşünüyorum üç boyutlu yazıcıların. Dolayısıyla o açıdan, üç boyutlu yazıcılar açısından da C A M programlarına bakacağız. Şimdi burada e, C A M programları, yani bilgisayar destekli üretim programlarına örnek işte CATIA, Autodesk Fusion üç yüz altmışın içerisinde C A M bölümü var. Bilgisayar destekli imalat bölümü var. SolidWorks'te de aynı şekilde. CATIA'da ayrı bir yazılım var. Bunun dışında Ultimaker e, Cura dediğimiz bir yazılımdan bahsedeceğiz. Şunu söyleyelim, C A M programları aynen C A D programlarında olduğu gibi makine, mobilya, tekstil, metalürji, elektrik, elektronik, mekatronik e, gibi, mekatroniği de belki ekleyebiliriz. Farklı e, sektörlerde e, bu programları kullanabiliriz. Bunlar Computer Aided Manufacture, yani bilgisayar destekli üretim konusunda bize destek olan e, programlar. Bakın bunlar işte CATIA'nın, Autodesk'in, SolidWorks'ün, bunların simgeleri. Devam edelim. Mesela bu Fusion üç yüz altmışın e, C A M, yani bilgisayar destekli üretim C A M bölümünden bakın bir burada imalat e, işlemi yapılıyor. Torna ve frezenin e, gerçekleştirdiği işlemleri, C N C'lerde gerçekleşen bu işlemleri e, bilgisayar ortamında gerçekleştirebiliyoruz. Fusion üç yüz altmışta, SolidWorks'te de aynı şekilde. Bu CATIA, mesela bu da CATIA'da. CATIA, Fusion üç yüz altmış ve son olarak da SolidWorks'un gördüğünüz gibi e, arayüz e, kısmı.
Şimdi gelelim C N C, işte torna, freze tezgahları yerine okullarımızda daha uygun maliyetli e, çözüm olarak karşımıza çıkan üç boyutlu yazıcılar var. Ve aynı zamanda geleceğin parlayan teknolojilerinden biri olacağına e, belki de kesin gözüyle bakılan üç boyutlu yazıcılar var. üç boyutlu yazıcıların geliştirileceği ve tasarım üretim süreçlerinde daha fazla yer alacağı söyleniyor. Tıpkı bilgisayar destekli tasarımın yapay zeka destekli olarak e, devam edeceği, tasarımların e, sürelerinin kısalacağı gibi bu da gelecekle ilgili öngörülerden biri, üç boyutlu yazıcılar. Eğitim amaçlı olarak okullarımızda üç boyutlu yazıcıları kullanabiliriz. Daha önce de söylemiştim. Düşük maliyetli, yani C N C, freze, torna tezgahlarına göre tasarım ve üretim süreçlerini öğrencilere göstermek için üç boyutlu yazıcılar çok daha uygun. Ben uygun olduğunu düşünüyorum. Okul ortamında eğitim amaçlı düşük maliyetli çözümler, üç boyutlu yazıcılar. üç boyutlu bir e, tasarım programında, yani bir C A D programında ki örneğin Blender, biz okulumuzda bunu kullanacağız. Blender programında tasarlanan bir e, modeli, üç boyutlu modeli, bir üç boyutlu tasarımı S T L dosyasına dönüştürdükten sonra Ultimaker Cura dediğimiz bir yazılım, yazılım içerisine bu dosyayı alınca karşımıza böyle bir görüntü çıkıyor. Mesela bu bir işte parça, üç boyutlu bir model, üç boyutlu bir tasarım. Parça bu şekilde bizim mesela burada yazıcının markası Ultimaker'mış. Ultimaker'ın bir e, serisi, bir ürünü, bir Ultimaker'ın bir üç boyutlu yazıcısı. Mesela Ultimaker S beş. Ultimaker S beşi e, burada seçtiğimiz anda onun tablası, birebir tabla ölçüleri, birebir o üç boyutlu yazıcının tablasında üç boyutlu modelimizi veya tasarımımızı görebiliyoruz. Burada istediğimiz gibi bu modeli büyütüp küçültebiliriz, taşıyabiliriz, çevirebiliriz, döndürebiliriz. Bu tablo üzerinde birden part, birden fazla üç boyutlu model tasarım yerleştirerek, yani parçalara ayırarak o e, üretimi gerçekleştirebiliriz üç boyutlu yazıcımızda. İşte bütün bu işlemleri yapabildiğimiz e, bizim arayüz yazı, e, yazılımımız, C A M yazılımımız öyle diyelim, Ultimaker Cura yazılımı. Genellikle bu tercih ediliyor.
Ancak e, bir üç boyutlu yazıcı üretici firması olan aynı zamanda Creality'nin kendi yazılımı da var. Creality'nin kendi dilimleme programları var. Bu Ultimaker Cura gibi Creality'nin kendi C A M yazılımı da bulunmakta. En fazla bilinen bu Ultimaker Cura ve Creality'nin e, yazılımı, C A M yazılımı olarak üç boyutlu yazıcılarda. Evet, neler yapabileceğimizi söyledik. Yani üretime hazır hale bu getiriyoruz bu üç boyutlu model veya tasarımı. Daha sonra bunu hazır hale getirdikten sonra dilimleme işlemine tabi tutuyoruz ve dilimleme işlemini yaptıktan sonra, bakın bu da başka bir parça. Dilimleme işlemini yaptıktan sonra biz artık bakın bütün ayarlarını falan yapıyoruz. Burada Ultimaker Cura'da yapılan çeşitli ayarlar, tabii çok e, detay konular bunlar. Burada şimdi onlara girmeyeceğiz. Bu ayarları gerçekleştirdikten sonra biz e, tasarımımızı, tasarımımızı ne yapabiliyoruz? Artık üretime geçebiliyoruz. Dilimleme işleminden sonra o e, parçayı üç boyutlu yazıcıda G-code dosyasına dönüştürdüğümüz için dilimleme işleminden sonra bir G-code dosyası elde ediliyor. O G-code dosyasını üç boyutlu yazıcımıza e, gösterdiğimizde, üç boyutlu yazım, yazıcımızın bu dosyayı açmasını sağladığımızda biz üretim işlemine başlayabiliyoruz üç boyutlu yazıcıda. Artık buradan bu C A M yazılımından gerekli e, tüm ayarları yaparak, tüm ayarları yapmak suretiyle e, bu üretim gerçekleştirilebilir. Şimdi bu üç boyutlu yazıcılardaki e, C A M programları, mesela Ultimaker Cura dedik, Creality dedik ki bunlarla ilgili de ve bunların içerisinde işte gerçekleştirilen işlemler, mesela dilimleme işlemi, bununla ilgili de e, ayrıca e, video çekmenin çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Burada bu videoda genel olarak C A M programlarından bahsettik. E, C N C, freze, torna tezgahlarında kullanılan yazılımlardan, son olarak da üç boyutlu yazıcılarda kullanılan Ultimaker Cura, işte Creality gibi yazılımlardan, bunlardan Ultimaker Cura'ya örnek verdik. Daha çok bunu kullandığımız için. Bunun üzerinde biz genel olarak C A M'e ve C A M programlarına bir bakış açısı size kazandırmaya çalıştık. Bu videoda çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.